Kay herkese, KidZania İstanbul YouTube kanalına yeniden hoş geldiniz. Hikaye serimize devam ediyoruz. Bugün sizlerle paylaşacağım hikayemiz Güneşi Durdurmak İsteyen Cimri Tüccar. Bir zamanlar çok varlıklı bir tüccar varmış. Parası çokmuş ama yaşamın tadını çıkarmaz, hep daha çok parası olsun istermiş. Hep daha zengin olmanın düşlerini kurarmış. Yaşadığı kentin, eyaletin, hatta ülkenin en zengin insanı olmayı kafasına koymuş. Para hırsından gözü hiçbir şeyi görmez olmuş. Bir gün nasıl daha çok param olabilir diye düşünürken şöyle bir akıl yürütmüş. Eğer daha çok ürünüm olursa daha çok satar, daha çok para kazanırım. Burada alıcı bulamazsam başka yerlere gönderirim. Yeter ki daha çok malım olsun. Peki daha çok ürünüm nasıl olabilir? Topraklarımdan daha çok mahsul alarak. Bu kadar insanın benim yanımda, tarlalarımda, topraklarımda çalışıyor. Eğer bu işçiler daha çok çalışırlarsa benim de satacak daha çok malım olur. Demek ki bu işin çözümü tarlada. O günden başlayarak tarlalarında ürün toplayan işçilerini daha fazla nasıl çalıştırabileceğini düşünmeye başlamış. Mevsimlerden yazmış. Yani günler uzun, geceler kısaymış. Tarlalarda çalışan zavallı işçiler güneş doğarken işe başlar, akşamın alacakaranlığına kadar işi bırakmazlarmış. Neredeyse yemek yiyip yatmalarına bile zaman kalmaz, daha uyumaya henüz başlamışken tüccarın adamları tarafından uyandırılırlarmış. Ama tüccar buna rağmen durumdan hiç mi hiç hoşnut değilmiş. Ben bunlara bütün gece yatsınlar diye mi para veriyorum? Daha çok çalışmalılar, daha çok ürün toplamalılar. Ne yapmalıyım, ne yapmalıyım diye sürekli düşünüyormuş. Sonunda kendine yardım edecek bilge bir insanı bulmaya karar vermiş. Yakın bir köyde bilge ama aynı zamanda şakacı bir dedenin yaşadığını biliyormuş. Ona gidip öğüt almaya karar vermiş. Kalkıp gitmiş. Bahçesinde bir ağacın gölgesinde limonatasını yudumlayan bilge dedeyi bulmuş. "Sana nasıl yardımcı olabilirim evlat?" diye sormuş dede. Bilge dede, benim derdime bulsam bulsam bir tek sen çare bulabilirsin. Benim tarlalarım var, topraklarım var. Onlarca dükkanım, yanımda çalışan yüzlerce adamım var. Bu dükkanları mallarla doldurup gereksinimi onlara satıyorum. Ama topraklarımdaki ürünü daha çok ve daha hızlı nasıl toplayabilirim? Bu tembel işçiler sabah kalkıyorlar, daha doğru dürüst bile işe başlamadan akşam oluyor, gidip yatıyorlar. Ben bunlara benim evimde yatsınlar diye mi para veriyorum? Daha çok çalışım desem akşam oldu, dinlenme zamanı geldi diyorlar. <coughs> Ah evladım demiş dede. Derdini anladım. Keşke bana daha önce gelseydin. Bu sorununu kolayca çözebiliriz. Yapacağın şey günleri uzatmak. Bunu kolayca yapabilirsin. Sana günleri nasıl uzatabileceğini anlatabilirim. Öğrenmek ister misin? Cimri tüccarın gözleri parlamış. İstemem mi? Bunun için geldim sana. Senin bu sorunu çözebileceğini biliyordum. Tüccar bunları söylerken Bilge dedenin yüzünde muzip bir gülümseme belirmiş. İçinden şöyle diyormuş. Seni gidi cimri adam seni. Zavallı işçilerini bütün gün güneşin altında çalıştır. Bir de bu eziyeti nasıl uzatabilirim diye bana sormaya gelirsin ha? Şimdi sana bir oyun oynayayım da gör gününü. Bak seni bütün dünyaya nasıl rezil edeceğim. <clears throat> Tamam evlat. Bunu senin için yapabilirim demiş Bilge dede. Sana güneşi durdurmanın yolunu öğretebilirim ama bunun bir bedeli var. Tüccar hemen kafasında bir hesap yapmış. Cuma günü eğer ki günleri uzatmayı başarırsa ne kadar para kazanacağını hesaplamış. Paranın hayali bile başını döndürmeye yetmiş. Olsun, her şeyi yapmaya hazırım. Yeter ki istediğim gerçekleşsin. Ama hiç kolay olmayacak. Zararı yok. Ben zor işleri başararak zengin oldum. Peki o zaman gel. Dede tüccarı içeri almış. Masaya oturtmuş. Soğuk su, meyve ikram etmiş ve anlatmaya başlamış. Şimdi eve gideceksin. İlk işin sıkıca giyinmek olacak. Sıkıca dediysem en soğuk mevsimlerde olduğu gibi. Yani 2 pantolon, 3 çorap, içi muflonlu çizme, üzerine uzun kollu yün fanila, gömlek, kazak, bunların üstüne en kalın pantolonu giyeceksin. Üstüne de bir tane palto, kasket, eldiven takacaksın. Böyle giyindikten sonra tarlaya git. En sivri uçlu yabayı al. Tarladaki en yüksek ağacın en yüksek dalına çık. Güneş tam tepene gelinceye kadar bekle. Güneş başının üzerine ulaştığında yabayı ansızın kaldır, güneşe saplar gibi yukarı doğru salla ve öylece tut. Tam zamanında yaparsan güneşi durdurabilirsin. Güneş gökyüzünde yoluna devam edemez. İyice kuvvetli tutman gerekir ama sen ne kadar tutabilirsen günde o kadar uzar. Yapabilir misin? Yaparım elbette, kolay işmiş bu. Demek ben bırakana kadar güneş gökyüzünde kalacak, öyle mi? Ben 2-3 gün hiç bırakmam onu. Tembel işçilerin de çalışmanın nasıl olduğunu gösteririm. Tembellik yapa yapa paraları ceplere attılar. Şimdi çalışma zamanı. Cimri tüccar bu işten nasıl kazançlı çıkacağını düşününce çok keyiflenmiş.
Bir günlük ücretle işçilerini 2 gün çalıştırmanın hayali bile çok güzelmiş. Bilge dedeye bir kese altın hediye etmiş ve sonra da eve dönmüş. Evde karısı kendisini hayretle izlerken kışlıklarını çıkarmış. Dedenin dediği gibi en soğuk havalarda ne giyiyorsa sırtına geçirmiş ve tarlanın yolunu tutmuş. Elinde bir yabayla kalın giysiler içinde gelen tüccarı gören işçiler çok şaşırmışlar. Dayanılmaz yaz sıcağına rağmen kat kat giymiş tüccar elindeki yabayla tarladaki en büyük ağaca tırmanmaya başlayınca işçiler pek bir meraklanmışlar. Ellerindeki işi bırakıp tüccarı izlemeye koyulmuşlar. Tüccarın yaptıklarını kimse bir anlam veremiyormuş. Zar zor ağacın tepesine kadar tırmanan tüccar kalın bir dala yaslanıp durmuş. Derin bir nefes aldıktan sonra yabayı kaldırıp tam tepesindeki güneşe saplar gibi yaptıktan sonra dimdik tutmuş. İşçilerin şaşkınlığı tüccarın haykırışıyla bir daha daha da artmış. Sizi gidi tembeller sizi. Şimdi herkes çabuk işinin başına. Ben hazır güneşi tutmuşken sizler de gün batana kadar çalışacaksınız. Ben ağaçtan inmeden durmak yok. Anlaşıldı mı? Tüccarın ne yaptığını anlayamayan işçiler işlerinin başına dönmüşler, çalışmaya devam etmişler. Bu arada tüccar ağacın tepesinde duruşunu hiç bozmadan, hiç kıpırdamadan gökyüzündeki güneşin hareketini durdurmaya çalışıyormuş. Sıcak yaz güneşi ise kapağı açık bırakılan bir fırın gibi ortalığı kavuruyormuş. Kızgın yaz güneşinin altında hem de tam öğle zamanı kışlık kıyafetlerle bir ağacın tepesinde kıpırdamadan durmak öyle kolay mı? Tüccarın yüzünden su gibi ter akıyormuş. İki eliyle sıkıca yabayı tuttuğundan yüzünden akan terleri silemiyormuş bile. Arada bir işçilerine bakıyor, onların çalıştığını görünce gayrete geliyormuş. Ama ne yapsa boşuna. Ağaca çıkalı daha bir saat bile olmadan sıcaktan başı dönmeye, gözleri kararmaya başlamış. Çok da susamış. Ne zaman batacak bu güneş diye düşünüyormuş bir yandan da. Bir günün bu kadar uzun olduğunu hiç bilmezdim diyormuş kendi kendine. Sonunda dayanamamış. Yabayı elinden atıp ağaçtan inmiş. Süklüm püklüm evinin yolunu tutmuş. Güneşi tutmaktan, günü uzatmaktan da vazgeçmiş. Ama o günden sonra herkes güneşi tutmak isteyen bu cimri adamı alay ederek ve gülerek anmış. Evet, bugünkü hikayemizin de sonuna geldik. Sizler de hikayeyi beğendiyseniz beğenmeyi ve çevrenizle paylaşmayı unutmayın. KidZania İstanbul YouTube kanalında yeni hikaye videolarına devam edeceğiz. Bizi takip edin. Görüşmek üzere. See you.